L'actone yine yapacağını yaptı. Ürün yelpazesinin içine muhteşem bir ürün daha koydu. Çünkü son zamanlardaki en büyük problemimiz virüslerle ilgili.
Evet. Mücadele.
Evet.
Evet, mücadele. Ne yapıyoruz? Önce bunun hapı ve e, vitamin destekli. Vitamin diyorum buna. Vitamin bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Vücuda bir güç veriyor.
Güç veriyor. Evet.
Evet.
Evet. Ne veriyor?
Evet, bunun haricinde ne var?
Ve
Bunun haricinde ne var?
bunun şimdi bir yere giderken veya evde de git veya gitme. Bunun spreyi var. Al sprey fıs fıs. Basıyorsunuz iki tane.
Boğazı temizliyor.
Temizliyor. Mikrobu önlüyor. Muhteşem bir şey. Bir de bizim çok güzel anneannelerimizin, annelerimizin yaptığı zamanında damlatırdık.
Bir de
Damlatırdık, bunun buharıyla sıcak suya damlatıyoruz ve çekiyoruz burnumuza.
bir de bunun içine damlatıyorsun Safiyeciğim.
Oh oh çekiyorsun ve nefes de o kadar güzel ki nefesini açıyor. Muhteşem bir şey. Buralarına kadar oh be. Ne yapıyorsun?
Bu efendim beyne kadar, beyne kadar ne kadar virüs varsa vücutta ayrı bir takviye ve her şeyi temizliyor. Artı neyi vardı Safiyeciğim?
Buna e, nasıl sıkıyoruz dışarı çıkmadan önce? Buna sıktıktan sonra maskemizi takıyoruz. Bütün virüslerden koruyor. Ama nedir? Bu kekikten geliyor. Ama her kekik değil. Kekiğin özel bir yeri var. Ee, nasıl özel yeri?
Karvakrol özelliği var.
Ha, tamamdır.
Karvakrol özelliği var. Efendim bu ürünleri kullandığınız zaman ve bu bir kış çayı, bitkilerden ve kekikten, karvakroldan oluşmuş bir bitki çayı.
L'actone, lakton.
Hakikaten tam kışın o soğuk havalarda içinizi ısıtacak ve ısıtırken de tüm mikropları kıracak bir çay. Ve
Evet, hem vücut direncinizi yerine getirecek,
efendim pişman olmayın. Niye zamanda tedbir almadık diye pişman olmayın. Kekik özlü, kekikten olan, karvakrol özelliği olan bu ürünleri kullanacaksınız. Altta numaralarımız yazıyor. Bu ürünleri sipariş edeceğiniz numaralar yazıyor. Burayı arayacaksınız. Bu ürünü temin ettikten sonra tüm virüslere karşı muhteşem bir önlem alacaksınız.
mücadele edeceksiniz.
Ve bu olaydan sonra senin ablanla enişte bizim eve gelemez. Kapını girişte ölürler vallahi.
Ay, tövbe de.
Efendim teşekkürler.
<laughs>